İyi akşamlar efendim. NoraHaber hoş geldiniz. Gündemin en sıcak gelişmeleriyle haberimize başlıyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türk Kızılay'ın kuruluşunun 105. yılında vatandaşlara hitap etti. Kızılay'ın önemini gündeme getirdi.
157 yıllık merhamet çınarımız Kızılay'ın dallarını dört bir yana uzatan, iyilik ve hayırda yarışan, bir yarayı daha sarmak için koşan, koşturan, ter döken tüm kardeşlerime buradan teşekkür ediyorum. Rabbim kendilerine güç kuvvet versin. Çalışmalarını bereketlendirsin. Emeklerini zayi etmesin diyorum. 105. Genel Kurul toplantısının Kızılay'ımız başta olmak üzere sivil toplum camiamız, ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Genel kurulda alınacak kararların, yapılacak istişarelerin birlik ve beraberliğimizi, dayanışma ve kardeşlik şuurumuzu güçlendirmesini temenni ediyorum. Görevlerini devredecek arkadaşlarımızın her birine bugüne kadarki gayretleri için teşekkür ediyor. Vazifeyi devralacak kardeşlerimize Rabbimden üstün muvaffakiyetler diliyorum. Bu hilale gönül vermiş, fikriyle, zikriyle, özverili çalışmalarıyla bu iyilik hareketinin içinde yer almış fakat bugün aramızda olmayan tüm büyüklerimizi, tüm kardeşlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. Çalışanından gönüllüsüne, bağışçısından hayırseverine bu hilali ülkemizin ve dünyanın dört bir tarafında gururla dalgalandıran tüm kardeşlerime şahsım ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Değerli kardeşlerim, milletimizin medarı iftiharı Kızılay bundan tam 157 sene önce 1868'de Osmanlı Yaralı ve Hasta Askerlere Yardım Cemiyeti adıyla kuruldu. Kuruluş gayesi cephede yaralanan askerlerimize yardım etmek, hasta düşen Mehmetçiğin imdadına yetişmekti. Varlık yokluk mücadelesi verdiğimiz, ateşten gömlek giydiğimiz bir dönemde Kızılay, milletimizin canıyla, kanıyla, dişi ve tırnağıyla inşa ettiği istiklal ve istikbal yolunun kilit taşlarından biri oldu. 93 Harbi'nden Trablusgarp Savaşı'na, Birinci Cihan Harbi'nden Milli Mücadele ve Kıbrıs Barış Harekatı'na tarihimizin en kritik dönemeçlerinde on binlerce Mehmetçiğin yaralarını sardı. Kızılay'ımız Cephe gerisinde kurduğu hastanelerle onca yıllık yokluk arasında yetiştirdiği hemşireler ve gönüllü hasta bakıcılarla donattığı hastane gemileri ve hasta taşıma servisleriyle peygamber ocağımızda tüten ateşin işgal kuvvetleri tarafından söndürülmemesi için göğsünü adeta siper etti. Erzincan depreminden asrın felaketine yaşadığımız her zorlukta tüm kapasitesiyle daima milletimizin yanında oldu. Kızılay'ı sadece sınırlarımız içinde değil, tüm kriz bölgelerinde de ön safta gördük. Filistin'de, Suriye'de, Somali'de, Afganistan'da, Bosna'da, Irak'ta ve daha pek çok yerde savaştan etkilenen insanlara ülkemizin yardım elini uzattı. Salgınlarda doğan afetlerde, mahrumiyet bölgelerinde, ülkemizin desteğine ihtiyaç duyulan her yerde imdada o koştu. Mültecilerin, yoksulların, gariplerin, mağdurların hayatlarına dokundu. Yani ne zaman gözler Hilal-i Ahmer'i arasa Türk Kızılay tüm imkanlarıyla orada oldu.
CHP lideri Özgür Özel dün partiyle birlikte Ankara'da bir araya geldi. Önemli açıklamaları vardı.
31 Mart akşamı hep birlikte şunu haykırdık. Bu başarı, bu başarı bizim zaferimiz değil, görevimizdir. Bu seçim sonucu kimsenin hezimeti değildir. Bu seçimin kaybedeni yoktur, kazananı bütün Türkiye'dir dedik. O günden sonra hep beraber adım adım bu millete hizmet etmekle görevlendirilmiş belediye başkanlarımızın, bu milletin takdirini toplamış başkanlarımızın yanında durduk, arkasında durduk, onlarla birlikte yürüdük, onlarla birlikte çalıştık. Çünkü biliyorduk ki bu ülkenin yarınları yoksullara, gençlere, esnaflara, çiftçilere, emeklilere, emekçilere ve yarından kaygısı olan gençlere sahip çıkacak sosyal demokrat belediye başkanlarıyla, sosyal belediyecilik anlayışımızla mümkün olacaktır. Ve biz o yolu yürürken birileri bundan rahatsız oldu. Birileri bizim uzattığımız eli havada bırakmayı, Millete hizmet etmek, milletle birlikte yarınlara yürümek ihtiyacımızı, azmimizi boşa düşürmek istediler. O günden beri yapılan bütün zulümlere, bütün kötülüklere, partimize yapılan bütün saldırılara karşı hep birlikte olduk, hep birlikte durduk. Bundan sonra da aynı kararlılıkta birlikte olacağız, birlikte duracağız. Bugün bize yapılan saldırıyı hiçbir siyasi partiye, hiçbir siyasi görüşe, hiçbir rakibimize mal etmiyorum. Ancak bugün yapılan saldırıyı içinde bulunduğumuz süreçten Ekrem Başkan'a, arkadaşlarımıza yapılan zulümden, partimiz üzerinden ülkemize kurulan kumpastan da bağımsız görmüyorum. Buradan sonra herkes aklını başına alsın. Cumhuriyet Halk Partisi asla ve asla böyle bir provokasyona karşı buradan bir siyasi çıkar peşine düşecek, kolaycılık güdecek bir parti değildir. Ama Cumhuriyet Halk Partisi böyle bir provokasyonla geri adım attırılacak, susturulacak, sindirilecek, yolundan döndürülecek, iktidar yürüyüşü durdurulacak bir parti asla değildir.
AK Parti Aksaray İl Başkanı Hamza Aktürk o müjdeyi verdi. Aksaray'a yakın bir zamanda havalimanı yapılacak. Geçtiğimiz günlerde Altyapı ve Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu ile görüşen Aksaray heyeti müjdeyi Nora TV mikrofonlarına ilk defa verdi.
Maksimum 13-14 tona kadar uçakların inebileceği bir tesis Aksaray'a yapılacak.
AK Parti Aksaray İl Başkanı Hamza Aktürk müjdeyi verdi.
Evet, Aksaray heyeti olarak bakanlıklara yaptığımız rutin ziyaretlerdendi.
Geçtiğimiz günlerde Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu ve AK Heyet, Ankara'da Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nu makamında ziyaret etmişti.
Geçen haftaki ziyaretimizde yine Ulaştırma Bakanlığı'nda Aksaray'ımızın talepleri, devam eden projeler, eklenecek projeler, yatırımlarla ilgili yine valimiz ve milletvekillerimizle beraber Bakan Bey'in ziyaret ettik.
Yapılan görüşmede Vatandaşın talebi üzerine Aksaray'a yapılması istenen hava pisti, demiryolu ve Ortaköy yolu konuları ele alındı.
Tabii ki son zaman Aksaray'da gündem olan bir konu var. Havalimanı mevzusu. Tabii bunu da gündeme getirdik. Akabinde ilgili bakan yardımcımızı da ziyaret ettik. Bakanlığın yatırımları işte Ortaköy yolu, demiryolu ihalemizin sürecinin takibi ve en son gündemimizde olan konu da yine Aksaray Havalimanı konusuydu. Geçtiğimiz haftalarda Niğde'de bununla ilgili yapılan bir açıklama bizim Aksaray'da beklenen talepten dolayı bir tepki de doğurmuş oldu. Haklı olarak tabii ki. Burada şunu da belirtmek isterim. Aksaraylı hemşehrilerimiz ne istiyorsa biz onlarla beraber biz de istiyoruz. O konu şu esasında, daha önce de yine programda bahsettiğim konu hava terminali. Hava terminali derken özel jetlerin inebileceği, tamirhanelerin olduğu, bakım atölyelerinin olduğu tarzında devlet hava meydanlarını işleteceği, maksimum 13-14 tona kadar uçakların inebileceği bir tesis Aksaray'a yapılacak. Bununla ilgili son aşamalara gelindi. Ben daha önce de söyledim. En hızlı yapılacak illerden birisi Aksaray. Bunu ilerleyen zamanda Aksaray kendi dinamikleriyle büyütecektir. Nasıl büyütecektir? Bugün 13 tonluk uçak inen pistin dinamiklerini Aksaray'ın dinamikleriyle beraber daha büyük pistlere yine Aksaraylı hemşehrilerimizin desteğiyle, talebiyle ve katkılarıyla biz burayı daha da büyüteceğiz inşallah. İkinci konu
Başkan Aktürk, Aksaray'a yapılması beklenen demiryolu projesiyle ilgili de müjdelerini paylaştı.
demiryolu yıllardır gündemimizde olan ve Aksaraylı hemşehrilerimizle beraber bizim de en büyük derdimiz olan konuydu. Bununla ilgili de son aşamalardayız. İnşallah bir uluslararası kredinin bulunması akabinde bir ihale sürecine gireceğiz. Her şey hazır, kamulaştırması bitmiş, ihaleyle ilgili bütün yatırım hazırlıkları tamam ve ihale sürecindeyiz. Üçüncüsü de Ortaköy yolumuz. Ortaköy yoluyla ilgili yeni bir gelişme oldu. O gün gündeme getirdik. Mevcut müteahhit firmanın işi yürütemeyeceğini biz artık gördük. Yaklaşık 2 yıldır bütün yoğun baskılarımıza rağmen, tabii ki bakanlığın baskılarına rağmen, bizim de bakanlığa baskılarımıza rağmen işin istediğimiz hızda gitmediğini gördük ve en son yaklaşık 4-5 ay önceki genel müdür ziyaretimizde, vekillerimizle, valimizle bu işin bu şekilde bitmeyeceğini ve yeni bir iş olarak tekrardan ihale edilmesi gündemi olmuştu. Şu anda mevcut müteahhite ihale bıraktırıldı. Tabii bıraktırıldı, hemşehrilerimiz kızacak, yol yine kaldı şeklinde. Yol kalmıyor. İnşallah en yakın zamanda, muhtemelen Mayıs ayının içinde yeni müteahhitimiz işe başlayacak şekilde hızlı bir vekillerimizin, valimizin girişimleriyle hızlı bir şekilde ihalesi yapılıp yolumuzu da 2026'nın sonuna Aksaray Ortaköy yolunu Aksaray'ın gündeminden çıkaracağız inşallah.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'e yönelik fiziki saldırı dün gerçekleşmişti. Hemen ardından bu sabah Türkiye'deki bütün il başkanlıkları ortak basın bilgilendirme toplantısı gerçekleştirdi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili, ömrünü barış ve kardeşliğe adamış bir demokrasi neferi olan Sırrı Süreyya Önder'i sonsuzluğa uğurladı. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine ve DEM Parti'ye başsağlığı diliyoruz. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, yıllara dayanan hukukunun olduğu bu kuvvetli isim için Atatürk Kültür Merkezi'ndeki anma törenine katılarak son görevini yerine getirmiş, bu büyük acıyı sahiplenmiştir. Ancak acının paylaşılması gereken bir günde bu ülkenin en kadim geleneği olan cenaze dayanışması kirletilmiştir. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, karanlık bir zihniyetin taşıyıcısı olan bir suç makinesi tarafından alçakça saldırıya uğramıştır. Bu saldırı şahsi bir saldırı değil, siyasi bir amaca hizmet etmektedir. Bu saldırı milletin iradesine, halkın umuduna, Türkiye'nin geleceğine yapılmıştır. Bu saldırının hedefi kendinden olmayan herkese duyulan tahammülsüzlüğün sonucu. Ama aynı zamanda bu saldırı ülkeyi yıllardır öfkeyle yönetenlerin insanları kutuplaştıran, karşı karşıya getiren ve her eleştireni düşmanlaştıran bir anlayışın ürünüdür. Bugün yaşananlar bir tesadüf değil, uzun süredir işlenen bir siyasetin sonucudur. Her fırsatta ya bendensin ya düşmansın diyen bir dilin, toplumun ortak hafızasını tahrip eden, muhalefeti düşmanlaştıran, ötekini suçlu gösteren bir anlayışın sonucudur. Bu anlayışı temsil eden tek adam rejiminin başındaki kişi yıllardır toplumsal fay hatlarını kaşıyarak siyaset yapıyor. Kimi zaman etnik kimlikleri, kimi zaman mezhepleri, kimi zaman yaşam tarzlarını birbirine kırdırarak bu ülkenin evlatlarını karşı karşıya getirerek var olmaya çalışıyor. Ama bilsin ki Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz bu ülkenin kurucu partisiyiz. Biz bu toprakların en güçlü harcını yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine ülküsüyle yoğurmuş bir geleneğin taşıyıcısıyız. Saygıdeğer yurttaşlarımız, biz kardeşlik kazanacak dedikçe onlar saldırttılar. Biz demokrasi kazanacak dedikçe onlar karanlığı örgütlediler. Ama unutmasınlar, korkuyu yenecek olan halktır. Nefreti yenecek olan sevgidir ve baskıyı yenecek olan örgütlü halkın gücüdür. 19 Mart'ta Ekrem İmamoğlu'na yönelik siyasi darbe girişimiyle başlayan sürecin bugünkü cenaze töreninde ulaştığı nokta, iktidarın kin ve korku siyasetini hangi noktaya taşıdığını göstermektedir. Türkiye bu karanlığa mahkum etmeye çalışanlara sesleniyor. Cumhuriyet Halk Partisi korkmaz, sinmez, geri çekilmez. Bu parti Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde Kuvayi Milliye ruhuyla kurulmuştur. Bizler halkın alın terinden, vicdanından, iradesinden doğan bu büyük partinin neferleriyiz. Bizim tarihimizde boyun eğmek yoktur. Biz buradayız. Türkiye'nin her yerinden tek bir ses haykırıyoruz. Ülkemizin AKP iktidarıyla kaybedecek bir tek günü dahi kalmamıştır. Genel Başkanımız Özgür Özel'in ve Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun arkasında dimdik duruyoruz. Sandığı önümüzde, adayımızı yanımızda istiyoruz.
Tüm halkımızı meydanlara, standlara ve dayanışmaya davet ediyoruz. Bu ülkeye yeniden umudu getirecek olan bizleriz. Çünkü biz bu ülkenin geleceğiyiz. Çünkü biz umudu büyütmeye, memleketi bu zorbalıktan kurtarmaya yeminliyiz. Bu yüzden diyoruz ki kurtuluş irademizde, iktidar milletimizdedir. Yaşasın milletin iradesi, yaşasın demokrasi mücadelemiz, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi.
Muş'ta 1071 adet gül korunuyor ve her sene düzenli bir şekilde açıyorlar.
Muş'ta ömrü ortalama 3 hafta olan ve Muş 1071 ismiyle tescillenen laleler Muş Ovası'nda açmaya başladı. Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü tarafından tescillenen laleler ovadaki arazileri renklendirdi. Lalelerin açmasıyla seyrine doyum olmayan manzaraya bürünen araziler, bu güzelliği görmek isteyen kent sakinlerinin uğrak yeri oldu. Merkeze 17 kilometre uzaklıkta bulunan Laleli köyündeki ovaya gelen doğa severler ve fotoğraf tutkunları doğal olarak yeşeren laleleri cep telefonları ve fotoğraf makineleriyle görüntülemeye çalıştı.
Son dönemlerde tavuğa karşı ön yargılar gündeme geldi. Zehirlenmelerin ardından ise vatandaşlar tedirgin durumda. Peki şu anki tavuklar hormonlu mu değil mi? Nasıl tüketmeliyiz? Buyurun izleyelim.
Tavuklar neden hızlı büyüyor? Hormon mu, genetik mi?
İmkan bulduğunca eskilerin dediği gibi köy tavuklarını tercih edebilmektir. Tabii ki buradaki ana mantık şudur. Çiftlik tavuklarının güzel noktası, yani avantajlı tarafı diye soracak olursak nedir? İşte kolay pişmesidir. İşte daha temiz, hijyenik gibi düşünebiliriz. Ama hormonal anlamda şunu unutmayalım ki o tavuklar daha çabuk pişmesi için veya daha çabuk yetiştirilebilmesi için hormonlar kullanılmaktadır. Ve bunu herkes doğal olarak biliyor ve bunu normal olarak karşılıyoruz.
Tavuk eti ve yumurta tüketimi her geçen gün artarken hormon kullanımı, GDO'lu yemler, pişme süresi ve yumurta rengi gibi konularla ilgili ortaya atılan bazı iddialar kamuoyunda kafa karışıklığına neden oluyor.
Günümüz koşulları gereğinde bunları marketlerde oldukça rahatça alıp tüketebiliyoruz. Ancak tüketim sıklığı da bizler için çok önemlidir. Tavuk sadece biz ne olarak görüyoruz? Protein ağırlığından zengin bir besin, et grubundan olan bir besin ve tükettikçe bizim yararımıza olacak bir besin gibi değerlendirebiliyoruz. Ancak bu tür market, yani hazır tavukları örnek veriyorum size haftada bir gün, hadi maksimum 2 kere tüketmek sizler açısından doğrusu olacaktır. Yani tutup da hem öğlen hem akşam yemeğindeyim, haftada 4-5 kere tüketeyim gibi miktarlar bizler için abartılı olacaktır. Bunun için sizlere tavsiyem, eğer ulaşabiliyorsanız, bulabiliyorsanız mümkün olduğunca köy tavuğu, doğal bir tavuk tercih etmenizden yana olacaktır. Bunun yanında düdüklüye attım, köy tavuğunu pişiriyorum, 1 saat düdüklüde pişiriyorum anca pişiyor diyenler oluyor. Veya hazır tavuğu atıyorum, hop 10 dakika sonra düdüklüde veya tavada pişiveriyor diye söyleyenler oluyor. Dikkat ederseniz veya daha önceleri insanlar bunları çok rahat görebiliyordu ancak günümüzde fazlasıyla göremiyoruz ortamdan ve şehir hayatından kaynaklanan durumlardan ötürü.
Hazır tavukların rengi daha beyaz, daha açık, daha şeffaftır. Ama köy tavuklarının rengi biraz daha kırmızı ete dönük renktedir. Bu da aslında doğallığı da bize oldukça gösteriyor. Ancak şu anda günümüz koşulları itibariyle hazır tavuklara oldukça yöneliyoruz. Ama bunlarda en önemli nokta nedir? Dediğim gibi haftada bir gün, hadi maksimum 2 gün tüketmek bizler için doğrusu olacaktır. Son tüketim tarihini kesinlikle kontrol edip almaya çalışın. Bunu bir alışkanlık haline getirmeye çalışın. Etiket bilgisi okumaya çalışın. Sizlere önerim bu olacaktır. Ya tavuk örnek veriyorum, bugün son kullanma tarihi, bugün pişirip tüketebilir miyim? Evet, onda herhangi bir sakınca yok ama bugün tavuğu aldım, son tüketimine de 2 gün var. Ancak ben 10 gün sonra bunu tüketsem, buzluğa atsam da 10 gün sonra çıkarıp buzluktan tüketsem gibi bir düşünce tarzı olabiliyor. Bundan ziyade taze alıp tüketmek sizler için daha doğrusu olacaktır. Çünkü örnek veriyorum, soğuk zincir bozulduğu an o mikroorganizma üretmeye başlar besin. Bu tavuk için de geçerli değil. Yani soğuk zincir bulunan tüm besinler için bu geçerlidir. Onun için mümkün olduğunca soğuk zinciri bozulmamış besinler tercih ederek o buzdolabından aldığımız tavukları tüketmemizde de herhangi bir sakınca olmayacaktır. Önemli olan dediğim gibi soğuk zincirdir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 2024 yılının son aylarında 2025 yılı için iyi bir yıl olacak demişti. Peki vatandaşlar 2025'in ilk çeyreğini nasıl değerlendiriyor? Buyurun izleyelim.
Sizce mükemmel mi?
Vallahi şu ekonomiye göre normal. Kendiniz görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. 2021 korona, deprem, bu sene Türkiye'ye soğuk aldı. Cumhurbaşkanı yapabileceği başka bir şey yok.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 2025 yılının mükemmel geçeceğini söylemişti.
Mükemmel.
Peki ne olursa daha da mükemmel olur sizce?
Ne olursa daha güzel olur. Şu ekonomiyi daha düzeltirse daha güzel olur. Daha indirimli olursa daha veya yerinde sayarsa daha güzel olur.
Ekonomi mi?
Evet.
Dünya üzerinde tek mükemmel bir ülke var, o da bizim Türkiye. Ülkemiz dünya üzerinde otobana çıkmış bir son sürat giden bir arabayı düşünün. O şekil giden bir ülkemiz. Allah izin verirse çok kısa zamanda da dünya ülkelerinin üzerinde sayılır bir ülke olacak.
Her şey iyiye gidiyor yani. Gittikçe Gidişattan memnunuz yani.
Gidişattan memnunsunuz.
Değilse de yakın.
Peki mükemmel olması için ne olması lazım sizce? Şu olursa 2025 mükemmel olur dediğiniz bir şey var mı?
Şeyden önce pahalılık var. Ben yurt dışında kalıyorum. Daha bugün geldim. Tıklarına göre çok da pahalı. Ben de şimdi lokantaya da gittim. Biraz da alışveriş yaptım. Hani benim için fark etmiyor. Ama buradakiler için aldığı 15 bin lira, 20 bin lira maaş. Bir lokantaya gidiyorum, bir şeyler yapıyorum, 5 bin lira gidiyor. Bu adam ay başını nasıl getirsin?
Düşecek her şey. Olur ya, niye olmasın? Eskiye düşünerekten güzel olur. Eskiden daha güzeldi.
Faizler düşerse istikrar oluşur.
İşsizlik çözülür. Asgari ücret artar. Çiftçilerin yüzü güler. Öncelik faizin düşmesi lazım. Enflasyonun düşmesi lazım. Her şey şu anda ateş parası. Kimse geçinemiyor.
Düşerse mükemmel bir yıl diyebilir miyiz 2025'e?
Evet.
Görüşüm yani zaten yapılanlar her zaman için eski Türkiye'ye nazaran çok çok güzel.
Gidişat iyi mi?
Tabii çok çok iyi. Yani şimdi bazı herkesi memnun edemezsiniz. Şimdi herkes şimdi kendi gönlünce istiyor. Mesela ne bileyim eskiden bu rahatlık, bu şeylik kimse de yoktu.
Pek de değil. Görüyorsun ekonomi belli. Her şartları zor. Ondan dolayı pek mükemmel bir yıl değil yani.
Peki ne olursa sizin için evet 2025 mükemmeldi dersiniz?
Ne olursa her şey düşerse mazotu mesela bu bir ev kirası olmuş 15-20 milyar lira. Doğru mu? Ya bundan dolayı işte millet de tedirgin. Ekonomi düzelirse Cumhurbaşkanı iyi olur. Düzelmezse aynı.
Gençlerimizin önü açılsın. Ekonomi azalsın. Fiyatlarımız düşsün. Asgari ücretli çalışanlarımız bir tık yükselsin.
Bu olursa 2025 sizin için mükemmel olur mu?
Mükemmel olur. Ev sahipleri ev kiralarını düşürsün. Biz de İç Anadolu insanları güzel bir hayat yaşarız. Özellikle gençlerimiz, lise gençlerimiz. Çocuklarımıza mesela okul harçlığı yetiştiremiyoruz. Ekonomimiz biraz daha düşerse biz de seviniriz.
NoraHaber Bülteni'nin sonuna geldik. Yarın tekrardan aynı saatte görüşmek dileğiyle efendim. Mutlu akşamlar.